Motobike 2025'te Salcano standındayız. Salcano'nun da 4-5 tane değişik scooter modeli var gençler. Mesela buradan başlayalım. Bak etiketlerini de göstereyim size. Bu Wings 125, 125 cc. Şimdi bakacağız. Sıvı soğutma diyor üzerinde. Şu özelliklerini bak size göstereyim. 14,5 beygire yakın 12,5 Nm torku var. 105 km sürati var. Ön arka freni ABS. Bunlar güzel özellikler. Ve 14-14 inç arkada önde lastiği varmış. Enteresan. 14 arkası da büyük. Bu modeli size göstereyim. Wings 125. Bakalım orada yazdığı gibi hakikaten sıvı soğutmalı mı? Evet, sıvı soğutmalı. Buradaki radyatörü görüyoruz. Arkası çift amortisörlü ve ABS'li. Hakikaten arka tekeri de büyük. 14 inç jantı büyük görünüyor. Şöyle, bu geçen seneki fuarda da aynı modelleri görmüştük diye tahmin ediyorum. Hatırladım yani bu modeli. Bu Wings 125. Şimdi şu baştakilere geçelim bakalım tek tek. Onların da etiketlerini göstereyim size. Salcano'nun Astro 125 modeli bu. Astro 125. Bu tahmin ediyorum hava soğutmalı. Evet, bu hava soğutmalı modeli göstergelerini de şöyle göstermiş olayım size. Analog göstergesi var. Onun yanında ne varmış? Nova 125. Bu modelleri geçen seneki fuarda da görmüştüm. Yani çok büyük bir değişiklik görmedim Salcano'nun modellerinde. Bunda dijital gösterge var. Hava soğutmalı mı, sıvı soğutmalı mı hemen bakalım. Hava soğutmalı bir model. Arkası çift amortisörlü. Arkadan da şöyle göstermiş olayım size. Onun yanında Salcano'nun hemen önüne dönüp isimleri tek tek aklımda tutamıyorum. Bunda Vienna 125. Bu biraz daha böyle retro görünümlü, tasarımlı bir model. Şu aynaları falan şey, yuvarlak, klasik. Yine dijital göstergeli. Renk kombinasyonları güzel. Yani bu tarz motorlar bunlar. Bu tip böyle renk merakı olanlar için. Şimdi burada da yine Vienna 125'in diğer renklerini görüyoruz. İşte bu siyah kırmızı, beyaz siyah, gri siyah ve biraz önce gördüğümüz aynı renk. Mavi mi diyeyim, nasıl diyeyim buna, turuncuyla işte mavi gibi. Vienna 125 bunlar. Şu başa gelelim. Burada Nova 125 var. Bunların hepsi hava soğutmalı gençler. Bir tek bir modeli sıvı soğutmaydı. Bu Nova 125. Onun yanında Astro 125 yine gördük. Astro 125'i biraz önce gördük tahmin ediyorum, değil mi? Orada gördük herhalde. Ben yine de size şu renkleri göstermiş olayım. Kırmızısı ve evet başka scooter modeli bir tane daha var. Bir ADV modeli var. Bu da geçen sene vardı. Hatırlıyorum.
Bu da Wind 120, 150, Wind 150 sıvı soğutmalı ABS'li. Yani Türkiye'de birçok firmanın, markanın sattığı ADV modelleriyle birbirine çok benzeyen, büyük de güzel de şöyle geniş bir ya LCD ya TFT ekranı var. Kapalı olduğu için şu anda açıp bakamıyoruz ama benim kullanmış olduğum RKS Velo'su da kasa olarak aynı. Hakikaten sıvı soğutmalıymış. Bunu da göstermiş olayım size. Radyatörü burada çift amortisörlü ve konfor sele var üzerinde. Yani konfor sele derken şu bel desteğinden bahsediyorum. Konfor sele çok yumuşak olmayabilir. Üzerine oturmadığım için bilmiyorum ama. Evet, Salcano Wind 150 de bu. Sıvı soğutmalı. Yani böyle bir avantajı var ve ABS. ABS dediler. Arkada hakikaten ABS var mı? Ona bakacağım. Evet var çünkü şu kablosunu görüyorum. ABS sensör kablosunu. Bunda da ABS arkada mevcut. Başka modeli var mı? Kaçırmayalım. Yok herhalde. Evet. Yani dikkat çeken bir bu Wings 125 var. Sıvı soğutmalı olan bir de Wind 150 burada gördüğümüz ADV modeli. Evet gençler. Motobike 2025'te de Salcano standı böyleydi.